Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız ya da bu videomuzdaki kitabımız Kitlelerin Psikolojisi, çeviren Süleyman Doğru, Koridor Yayınlarından yayınlanmış bir kitap. Gustave Le Bon yazarı. Fikirleriyle Atatürk'ü etkileyen de bir düşünürdür aynı zamanda Gustave Le Bon. Fransız bir düşünür. 1841 yılında Fransa'da dünyaya gelmiştir. Daha önce tıp eğitimi almaya çalışmış. Tıp eğitimini yarıda bırakarak sosyal bilimlere yönelmiştir. Sosyoloji ve antropoloji ile ilgilenmiştir arkadaşlar. 1895 yılında kendisini üne kavuşturan bir kitabı yayınlamış. Kitleler Psikolojisi, yani Kitlelerin Psikolojisi kitabını yayınlamış. Bu kitapta arkadaşlar Le Bon özellikle Fransız devriminden nefret eden bir kişidir. Bunu kitabına yansıtmış. Her türlü topluluk gibi temsil işlevi gören meclislerin de kitle psikolojisini yansıtan bir kalabalık olduğunu savunmuş. Ona göre bireyin zeka seviyesiyle orantılı kararlar almasını önleyen yığın psikolojisi burada çok güzel bir şekilde ele alınmış. Kendisiyle ilgili düşüncelerinizi kitap okuduktan sonra karar verebilirsiniz. Kitabı okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bugün bile bunların birçok kitabın içindeki birçok fikir bugünkü toplumları, toplulukları, siyasi partileri, sendikaları, işte çeşitli grup ve dernekleri, vakıfları, hatta tarikat ve cemiyetlerin de ya da kitlelerin de nasıl elde tutulduğunu biraz daha net incelemiş. Evet, kitabı okurken bunun farkına varırsınız. Neden bahsediyor arkadaşlar? Kitlelerin Psikolojisi. Gustave Le Bon'un Kitlelerin Psikolojisi kitabı günümüzün en önemli olgularından biri hakkında muhteşem bir inceleme olmasının yanı sıra bir asır öncesinden gelen bir uyarı niteliğinde. Kolayca manipüle edilebilen, ilkel güç içgüdüleriyle hareket eden ve saldırganca davranmaya meyilli olan kitleler modern dünya için tehlike arz ediyor. Kitlenin içinde kaybolmuş bireyler muhakeme yeteneklerini kaybederek neredeyse barbarca hislere kapılıp sürüklenirler ve bu yıkıcı gücün kontrol edilmesi ülkelerin temelini oluşturur. Le Bon ayrıca kitleler için liderin öneminden ve liderlerin sahip olması gereken özelliklerden de bahseder. Ona göre kitlelerin ruhunu tanıyan bir lider onu istediği yöne rahatlıkla sürükleyebilir. Tam da bu yüzden her dönemde politikacıların başucu kitaplarından biridir. Hatta kitlelerin psikolojisini anlamak halk hareketlerinin yükselişe geçtiği günümüzde belki de çok daha önemlidir diyor yazar. Evet, iç sayfalarına bakalım arkadaşlar. Kitap Şöyle, Koridor yayıncılıktan çıkartılmış. Fransızcasından çeviren Süleyman Doğru. Yine şöyle iç bölümüne bakalım arkadaşlar. İçindekiler bölümüne. Yazarın ön sözüyle başlamış. Birinci kitap Kitlelerin Ruhu. Burada arkadaşlar kitlelerin genel özelliklerinden bahsetmiş. İkinci bölümde kitlelerin duyguları ve ahlakiliği. Üçüncü bölümde kitlelerin fikirleri. Yine dördüncü bölümde arkadaşlar kitlelerin tüm inançlarının büründüğü dinsel biçimler nelerdir onlara bakmış. İkinci kitap kitlelerin fikir ve inanışları. Burada arkadaşlar ırklar, gelenekler, zaman, politik ve toplumsal kurumlar, eğitim ve öğretim. Daha sonra kitlelerin fikirlerin anlık etkenleri, kitlelerin önderleri ve onların ikna yöntemleri, bunlardan bahsetmiş. Kitlelerin inanış ve fikirlerin değişkenliklerinin sınırları. Üçüncü kitabında farklı kitle kategorilerinin sınıflandırılması ve betimlenmesi demiş. Heterojen kitleler ve homojen kitleler, suçlu olarak sınıflandırılan kitleler, daha sonra ağır ceza mahkeme jürileri ve seçmen kitleleri, parlamenter meclislerle ilgili düşüncelerini anlatmış. Yazarın ön sözünden bahsedeyim arkadaşlar. Bir halkın tüm bireylerine çevre ve kalıtım tarafından dayatılan ortak özelliklerin bütünü o halkın ruhunu oluşturur. Bu özelliklerin kökeni atalar olduğu için çok sabit bir şekilde yerleşmişlerdir. Fakat yapılan gözlemler şunu gösteriyor ki farklı etkiler altında belli sayıda insan bir anlığına bir araya toplandığında atalarından gelen özelliği bir dizi yeni özellik ekleniyor ve bunlar bazen ırkın özelliklerinden çok farklı olabiliyor. Onların bütünü güçlü ama anlık bir kolektif ruh oluşturuyor. Kitleler tarihte her zaman önemli bir rol oynadılar ama etkileri hiçbir zaman bugünkü kadar kayda değer olmadı. Bireylerin bilinçli etkinliğinin yerini kitlelerin bilinçsiz eyleminin alması çağımızın özelliklerinden birini teşkil ediyor diyor arkadaşlar. Kitabın ilk baskısı 1895 yılında arkadaşlar yapılmış. Kitap İngilizce, Almanca, İspanyolca, Rusça, İsveççe, Çekçe, Lehçe, Türkçe, Arapça ve Japonca olmak üzere birçok dile çevrilmiş. Önemli bir yapıt. Evet, ben size kitabın bazı yerlerinden notlar çizdim arkadaşlar. Oralara da bakalım. Mesela burada önemli bir yer var. Diyor ki bir psikolojik kitlenin sergilediği en dikkat çekici özellik şudur diyor. Onu oluşturan bireyler kim olursa olsun yaşam tarzları, meslekleri, karakterleri ya da zekaları birbirine benzesin veya benzemesin. Bir kitleye dönüşmüş olma olgusu onları bir tür kolektif ruhla donatır. Bu ruh onların kendi başlarına hissedeceklerinden, düşüneceklerinden ve davranacaklarından tamamen farklı bir biçimde hissetmelerini, düşünmelerini ve davranmalarını sağlar. Bazı fikirler ve bazı duygular sadece kitle halindeyken bireylerde ortaya çıkar ya da eyleme dönüşür diyor. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar.
Daha ilerleyen sayfalarda bu ne demek istediğini anlıyorsunuz. Zihnin bilinçli davranışları bilinçsiz olanlarla kıyaslandığında çok küçük bir yer kaplamaktadır diyor. Yine davranışlarımızın görünür sebeplerinin arkasında hiç bilmediğimiz gizli sebepler bulunmaktadır. Gündelik eylemlerimizin çoğu farkında olmadığımız gizli güdülerin bir sonucudur diyor. Yani kitlesel bir şey. Yine arkadaşlar ünlü bir matematikçiye bir kunduracı arasındaki entelektüel açıdan bir uçurum olabilir diyor. Ama karakter ve inanışlar söz konusu olduğunda aradaki fark ya çok azdır ya da hiç yoktur diyor. Yine sıradan niteliklerin bu şekilde paylaşımı bize kitlelerin yüksek zeka gerektiren davranışları neden gerçekleştiremeyeceklerini açıklıyor. Seçkin ama farklı özelliklere sahip insanlardan oluşan bir topluluk tarafından kamu yararına alınmış kararlar bir sersemler topluluğunun alacağı karardan öyle çok daha üstün olmayacaktır diyor. Çünkü seçkin topluluk sadece herkesin sahip olduğu vasat nitelikleri bir araya getirebilecektir. Kitleler zekayı değil, vasatlığı birliktirir diyor. Yine arkadaşlar kitlenin içindeki bireyin sırf çok sayıda olmanın etkisiyle yenilmez bir güce kavuştuğu hissine kapılması ve bu sayede tek başına olsa mecburen dizginlemek zorunda kalacağı içgüdülere kendini kolayca teslim etmesidir diyor. İkinci olarak da zihinsel bulaşma da diyor, bahsediyor. Kitlelerdeki hususi özelliklerin yanı sıra istikametlerini belirlemek için de devreye girer. Bulaşma saptaması kolay ama henüz açıklanmamış bir fenomendir. Onu biraz sonra inceleyeceğimiz hipnotik sınıfa mensup fenomenlerle bağlamak gerekir diyor. Üçüncü bir nedense kitle içindeki bireylerde bazen tek başına olan bireylerinkine tamamen zıt hususi özellikler ortaya çıkar. Yani bunlar kitle psikolojisinin ne olduğunu bize anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, burada mesela kendi hallerine bırakılan kitlelerin kısa bir süre sonra başıboşluklarından bakıp içgüdüsel olarak köleliğe yöneldikleri görülmektedir. Bonaparte, yani Napolyon ya daha doğrusu tüm özgürlükleri kaldırıp demir yumruğunu sert bir şekilde hissettirdiğinde en kibirli ve en dik kafalı Jakobenler onu en coşkulu alkışlayanlar olmuştur diyor. İlginç bir tespit. Yine ilerleyen sayfalarda arkadaşlar dikkat çeken yazılardan bahsedeyim. Mesela Napolyon Vande Savaşı'nı kendimi Katolik yaparak sonlandırdım. Kendimi Müslüman yaparak Mısır'a yerleştim. Kendimi ultramontanist yaparak İtalya'daki papazların gönlünü kazandım. Eğer bir Yahudi halkını yönetseydim Süleyman'ın tapınağını yeniden inşa ederdim diyordu. Devlet Konseyi'ndeki bir konuşmasında İskender'den Sezar'a kadar belki de başka hiçbir büyük adam halkların hayal gücünün nasıl etkilenmesi gerektiğini ondan daha iyi anlamadı diyor arkadaşlar. Napolyon'un da kitle psikolojisini nasıl kullandığını bahsediyor. Yine çok ilginç bir yer var arkadaşlar.
Kitleler tarafından işlenen suçların tarihi diyor. Tipik bir örnek olarak Bastille hapishanesinin komutanı Bernard de Launay katledişini anlatmış burada. Kalenin ele geçirilmesinin ardından etrafı çok öfkeli bir kitle tarafından sarıldı. Komutan dört bir taraftan darbeler almaktaydı. Onu asmayı, kafasını kesmeyi ya da bir atın kuyruğuna bağlamayı teklif ettiler. Bu sırada can havliyle çarpınmakta olan komutan katillerden birine yanlışlıkla bir tekme patlattı. Bunun üzerine oradan biri komutanın kellesini tekmeyi yiyen kişi tarafından uçurulmasını önerdi. Ve bu telkin kitle tarafından alkışlarla kabul edildi. Bastille'e neler olup bittiğini görmek için gelmiş olan bu başıboş gezen aşçı, genel kanı bu yönde olduğu için çok vatanseverce bir eylemde bulunduğunu hükmetmekte, hatta bir canavarı ortadan kaldırdığı için madalyayı bile hak ettiğine inanmaktadır. Eline tutuşturdukları bir kılıcı çıplak boyuna indirir ama kılıcın yeterince keskin olmamasından ötürü amacına ulaşamayınca cebinden siyah saplı küçük bir bıçak çıkarır. Tabii ki bir aşçı olduğu için et kesme konusunda tecrübelidir ve operasyonu güzelce neticelendirir. Yukarıda bahsedilen mekanizma burada açıkça görülmektedir ki kolektif olmasından ötürü çok daha güçlü hissedilen bir telkine itaat etme, katilin takdire şayan bir eylem gerçekleştirdiğine dair inancı ve hemşerilerinin topyekün onaylaması sebebiyle yaptığının suç olmadığına yönelik doğal kanaattir diyor. Bu tür bir davranış yasal olarak cinayet olarak nitelenebilir ama psikolojik olarak aynı şey söylenemez diyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz hiçbir şekilde kitlenin basit bir insanı nasıl bir canavara çevirebildiğini ya da basit bir olayın kitleleri nasıl yönlendirebildiğini bize anlatıyor. Kitabı okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten ilginç şeylere, tespitlere yer vermiş Gustave Le Bon. Kitlelerin bugün bile biliyorsunuz arkadaşlar sosyal medyadan, işte medyanın değişik alanlarından, televizyon, radyo, işte internet, yani sanal dediğimiz dünyadan nasıl etkilendiğini, nasıl yanlış bilgilerle veya yanlış görüşlerle doğru bildiklerini bile yanlış yapmaya çalıştıklarını ve bunun farkında olup olmadıklarının da farkında değiller arkadaşlar. Birçok haberin sosyal medyada kitleleri canavara dönüştürebildiğini görüyoruz, duyuyoruz. Evet, ikinci kitabımız da arkadaşlar böyleydi. Kitabı okumanızı tavsiye ederim. Ben okumuştum. Sizin sayenizde bir daha da şöyle gözden geçirmiş oldum. Bir dahaki kitap tanıtımımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Teşekkür ederim.